Evrenin düzenini kim kurmuş ve yönetiyor? Yeryüzünün döşek misali ovaları, kazık misali dağları, çeşitli renk, ırk ve kabileler şeklinde insanları, gece ile gündüzün peş peşe gelişi, gecenin karanlığının dinlenme, gündüzün aydınlığının ise geçim aracı kılınması, yağmurlar ve buna bağlı olarak yeryüzünün canlılara yiyecek imkanı sağlamak üzere özlü taneli, yapraklı ve meyveli bitkilerle donatılması tek tek anlatılmakta. Yüce Allah bütün bu imkanları siz diye hitap ettiği insan için hazırladığını bize beyan etmekte. Gökyüzü adeta bir çadır, yeryüzü çadırın içine serilmiş bir döşek, güneş çadırın en yüksek noktasına asılmış bir lamba. Öte yandan yağan yağmurun canlılar için hayati önemi, gecenin dinlenme ve gündüzün geçim temin etmek için düzenlenmiş olması buna eklenmiş. Gök olmadan yeryüzünün işlev göremeyeceği, güneş ve yağmurun adeta gök ile yer arasında irtibat kaynağı olduğu ve bu unsurlardan birinin olmaması durumunda diğerlerinin asli işlevlerini yerine getiremeyeceği özenle vurgulanmış. Bu durum tecrübeyle sabit. Güneşin olduğu ancak atmosfer ve suyun bulunmadığı gezegenlerde hayatın olmadığı açıkça görülmekte. Güneşin girmediği yerde hayat da bulunmamakta. Anlaşılıyor ki bu unsurlardan birinin kurulu yapı içinden çekilmesi, irtibatın kopması ve evrendeki ahengin bozulmasıdır. Gelinen noktada bütün bu karmaşık ve bir o kadar ahenkli yapı, güç ve irade sahibi dışarıdan bir varlığa işaret etmekte. Akıllı ve iradeli varlık olan insanın dikkatini bu yöne çekmekte. Güç ve irade sahibi bu varlık, bütün bu yapının üstünde müstakil belirleyici ve hiçbir sınır ve sınırlayıcı kabul etmeyen, zaman ve mekan başta olmak üzere her türlü kayıt ve şarttan müstahni özelliklere sahip. O, aynı zamanda bilgi, güç ve irade niteliklerini haiz ve istediğini istediği şekilde ve miktarda yapandır. Öyleyse ancak bu niteliklere sahip bir varlığın evreni kurması, sürdürmesi ve işletmesi mümkündür. Nitekim Yüce Allah, Kur'an'da sık sık kendisinin yerin, göğün ve içindekilerin tamamının sahibi ve yaratıcısı olduğunu ifade ederek şöyle buyuruyor. Yeryüzünü bir döşek, dağları ise adeta bir çadır direkleri gibi kılmadık mı? Sizi renk renk ve ırklar şeklinde yarattık. Uykunuzu dinlenme, geceyi bir örtü, gündüzü de aydınlık bir geçim zamanı kıldık. Üstünüze yedi kat göğü inşa ettik ve güneşi orada hem ışık hem de ısı kaynağı kıldık. Gökteki bulutlardan tane tane yağmurlar indirdik. O yağmurlarla yeryüzünde özlü taneli bitkiler ve yeşillikler bitirelim ve sarmaş dolaş cennet misali bahçeler kuralım diye.